Kim bu? Kim? Nereden anladınız? Saçı göründü mü kız? Uyduruyorsun. Pantolonunda. Yandan. Yandan göstermişsin kendini, Allah kahretmesin. Artık önden gösteremiyor. Gel. Yerim ben seni, gel. Çocuklar, Aysel Gürel'i ilk defa sarı gözlüksüz, kırmızı eteksiz, mini eteksiz görüyorum. Bu benden korkusundan herhalde. Aysel Hanım hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok heyecanlıyım tabii. İlk defa böyle ciddi bir programa çıktığım için.
Neden? Evet.
Evet.
Sen alay mı ediyorsun programda?
<laughs> Katiyen.
Hay kadın yaşlı da vuracağım, kalacak orada. Vallahi çok şıksın kız.
Çok mersi.
Bu son zamandaki bir kitabınız çıkmış.
Evet, evet.
Yeni kokteylini yaptınız.
Evet, evet.
Bir seks üzerine mi?
<laughs> Hayır, aşk. Aşk üzerine.
Aşk ne farkı yani? Hatta biri kaka, birisi şey çiş.
Aşk daha şey oluyor.
Ne daha romantik oluyor.
Yani avans oluyor sekse.
Ha.
<laughs> Evet.
Doğru.
O zaman itirafta bulunayım.
Buyurun.
Ben çok hazin bir şey ama 8 senedir bakire dolaşıyorum.
Yandık, itirafta bulunuyor. Ay Aysel, buna inanamıyorum.
İnan ne olur, ciddi bu.
Olur mu? Serdar Ortaç'la flört ediyorsun.
Evet. Hayır, öyle bir şey yok. Flört falan yok.
Yani
Sadece aşk var. Onun haberi bile yok belki.
ha sen aşkla kız seksi karıştırıyorsun.
Hayır, hayır, hayır.
Yani aşk olmak demek böyle uzaktan kaşı güzel gözü güzel.
Evet, öyle işte. Çok güzel, çok.
Ben de neyi merak ettim. Şimdi bu Serdar Ortaç'la flört ediyor. Bunun beyi olursa Müjde Ar acaba Serdar Ortaç'a cici baba der mi?
Der, der, der.
Der mi?
Der, der, der.
Demez diyor biri. Demez, karışma sen anası diyor diyorsun. Mehtap der mi?
Der.
Der.
Evet.
Mahalle der mi?
Mahalle, Clinton bile diyebilir.
<laughs> Oraya kadar davetiye mi gidecek?
Düşünüyorum.
Kız böyle bir doğru dürüst iri yarı bir şey bulaydın.
<laughs>
O nedir prematüre böyle kucağına mı alacaksın onu?
Çok yakışıklı.
Ay bayılacağım.
Bence <laughs> dünyanın en yakışıklı erkeği.
Karın gözleri görmüyor galiba. Ha?
Bunu ciddi olarak söylüyorum.
Ay sen bizim kapıcıyı görmedin.
O nasıl?
Ayol böyle boylu 1.80 boyunda kirpiklerini açamıyor böyle araba kepengi gibi böyle. Erkek öyle olur. Bu böyle pek bir miyek miyek kedi yavrusu gibi kız. Aa.
Hayır, çok yakışıklı.
Ay bayılacağım, kadın yaşladıkça erkeği seçemiyor artık.
Çok güzel.
Vah güzel evladım. Ona mı yazdın kitabı?
Evet, ona yazdım. Ön sözü
Kız bana da 40 yılda bir mektup yaz bari.
<laughs> peki yazayım. Senin için de şiir yazayım o zaman. Çünkü çok büyük saygı duyduğum bir Şahsiyet olarak kabul ediyorum.
Şimdi ben antika eser olarak da bir böyle saatlerce bakıyorsun bana.
Hayır öyle değil. Hayır hayır öyle değil. Hayır, çok genç ve çok güzelsin.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Hala hala yani yıllar hiç dokunmadan geçiyor.
Sağ olun. <laughs> Ben Aysel'i en çok severim, ben çok severim. Şimdi.
Venüs kadar güzelsin. Hiç hiç değişmeyeceksin. Sendeki neşe, bendeki hayranlık ve sen ebedisin.
Ay. Ay. Ay.